Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. Bu videoyu yarın gerçekleşecek yaklaşık Türkiye saatiyle 13.16'da Oğlak Yeni Ayı için çekiyorum. Evet, Oğlak Yeni Ayı, Satürnyen bir yeni ay. Yani daha çok Oğlak temalarının daha güçlü bir planda önümüze çıkabileceği, daha çok hayatımızda vurgu kazanabileceği, hani böyle yeni ay yeni sorumluluklarımızı masaya yatırmak isteyebileceğimiz, geleceğe yönelik fakat uzun plana yayılan sorumluluklarımızı, planlarımızı, projelerimizi gözden geçirmek isteyebileceğimiz, hatta böyle belki daha tutkulu, daha hırslı bir şekilde davranışlar gösterirken de bir yerden de disipline olmakta zorlanabileceğimiz bir atmosfer içinde olabiliriz. An haritasını çizdirirsek Oğlak Yeni Ayı'nın arkadaşlarım, yükselen yöneticisi Koç, demek ki onun da dispozitörünün Mars'ın İkizler Burcu'ndaki retro seyri bizler için bu süreçte önemli olacak. Demek ki Satürnyen, Marsyen bir enerjinin hayatlarımızda aktif bir şekilde ortaya çıkabileceği bir süreci deneyimleyebiliriz. Hani toplum önü statümüz, kariyerimiz, başarı odaklarımız, hedeflerimiz, aile büyüklerimize karşı olan sorumluluklarımız bu süreç içinde daha fazla aktif olabilir. Ayrıyetten dediğim gibi daha hırslı, daha tutkulu davranabileceğimiz Jüpiter'in de Koç seyriyle enerjisine akıtacağı bu yeni ay evresinde hani kariyerlerimize yönelirken ani böyle riskli yatırımlardan da ekstra olarak uzak durmaya özen gösterelim. Bizi belki böyle daha tutkulu, daha hırslı bu enerjiye iten altımızdaki hani bilinçaltımızdaki belki kodlamalarımızdaki asıl duygu maddi ve manevi güven arayışımız olabilir. Daha fazla kararlı adımlar atmak isteyebiliriz. Dediğim gibi Jüpiter'in güçlü bir enerjisi olacak bu süreç içinde. Aynı zamanda Oğlak Burcu otoriteyi, gücü elinde tutan liderleri, sistemleri bizlere fazlasıyla anlatır. Jüpiter Koç burcunda ve Uranyen kadranda, Uranyen prensipte bakarsak 0 derece Koç noktasındaki duruşu bu dönemde, bu süreçte daha çok özellikle yılbaşı arifesinde toplumsal olayların, bakın dünya genelinde sadece bizim ülkemiz için konuşmuyorum, toplumsal olayların çok fazla ses getirebileceğini bizlere anlatır. Çünkü Jüpiter bireysel olandan daha çok Toplumsal kurallarla, aynı zamanda toplu ölümlerle de ilişkilendirilir arkadaşlarım. Bu süreç içinde mesela neler olabilir? Finansal piyasalar bizler için çok daha fazla önemli olabilir. Finansal konularla ilgili yeni düzenlemeler, yaptırımlar çıkabilir, gündemler oluşabilir. Hani çok uzun süreden beri konuşulan, beklenilen EYT ile ilgili yeni açıklamalar gündemde olabilir. Ayrıca çocuklarımızın sağlığı, hani salgının da çok fazlasıyla bunu aylardır her birimiz söyledik. Mars retrosu geliyor, sonbaharda bakın 12. evimizi Türkiye'nin burada tarayacak. Burada ikizlerdeki retro seyrinde gizli kalmış olaylar, belgeler, işte sağlık, salgın hastalıklar çok daha fazla yukarı yönlü pik yapabilir diye hani bize çok rahat anlatıyordu. Zaten kış ayları hani her zaman her sezon gribal enfeksiyonların, influenza gibi hastalıkların yukarı yönlü seyrettiği bir dönemdeyiz. Zaten halen daha salgın bir hastalık var gündemimizde olan. Hiçbir şey bitmedi. Fazlasıyla dikkat etmemiz gereken bir dönemdeyiz. Hem evlatlarımızın ruh sağlığına hem de beden sağlığına, bağışıklıklarına ekstra olarak özen gösterelim diyorum. Çocukların, gençlerin eğitim sistemleriyle ilgili bu süreçte sağlıklarıyla ilgili bazı konular da gündeme gelebilir. Özellikle hani artık çocuk istismarı denilince her birimizin tüyleri biliyorum diken diken oluyor. Çocuk istismarcılarını alaşağıya edebilecek, annelerin, babaların yüreklerine su serpebilecek, özellikle hani bir takım, çünkü Jüpiter hak, adalet, hukuk, yasalar, yargı da var dikkat çekici bir şekilde. İnşallah bunlarla ilgili devlet büyüklerimiz, otorite, sistemler bizlere güzel, bizi sevindirici yönde cezaları, kanunları, yasaları inşallah bir an önce açıklarlar diyorum böyle bir atmosferde. Bu süreç içinde arkadaşlarım bireysel anlamda hani hayatlarımızda yeni atılım getirebilecek bir döngüyü de kucaklayabiliriz. Öncü burç var işin içinde arkadaşlarım. Bunlar nedir? Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları. Mesela bireysel doğum haritalarınızı biliyorsanız Oğlak Burcu hangi evinizin, hayat planınızın, deneyim alanınızı size anlatıyor? Dönün bir lütfen oraya bakın. Ayrıca hani böyle 5 dereceye kadar olan kişisel gezegenlerinizle böyle bir teması varsa hani en çok etkilenecek burçlardan bir tanesi olabilirsiniz. Burada burayı yönetmek de çok önemli. Çünkü daha cesur olabiliriz, daha hırslı davranışlarda bulunabiliriz. Bu yeni ay enerjisi içinde geleceğe yönelik uzun vadedeki planlarımıza, projelerimize de her yönden atılım yapmak, girişimler yapmak için destekliyiz. Ama hani gereksiz cesaretlerden, riskli yatırımlardan da lütfen uzak durmayı bir kez daha ihmal etmeyelim derim. Siyasi arenalar bakın bu süreç içinde Çok ciddi sert rüzgarlar esebilir arkadaşlarım. Özellikle bakın 29 Aralık, 30 Aralık yeni yıl akşamı artı ondan sonraki seyreden 5 günlük süreç içinde fazlasıyla gizli hani kalmış, açığa çıkarılacak belgeler, söylemler, gizli ve hani böyle çok şaşırtabilecek eylemler gün yüzünde olabilir. Ciddi sahtekarlıkların bu süreç içinde de ortaya çıkışına tanıklık edebiliriz. Bakın bireysel doğum haritalarımızda da dediğim gibi hangi hayat alanımızın, hangi deneyim planımızda varsa buralarda. İkincisi Jüpiter toplum önü bu tür yaşamlarda toplumsal anlamda da hani gizli, ciddi sahtekarlıkların ortaya çıkışına tanıklık edebiliriz. Şöyle bir şey arkadaşlarım, Mars retroda. İşin içinde Satürn var. Ayrıyetten Merkür'ün gölgeli günlerindeyiz ve Merkür 29 Aralık itibariyle artık gerilemesini yani retro seyrini başlatıyor olacak. Demek ki bu süreç içinde bizler için bilgi çok kıymetli ama doğru bilgiye ulaşmak çok çok kıymetli olacak. Hani Jüpiter'in de şu Koç'taki transitinde böyle cahil cesaretine çok fazla girmeyiniz. Lütfen doğru bilgiye ulaşmaya hayatınızda özen gösteriniz diyorum. Ayrıca Mars, bakın arkadaşlarım, Aldebaran hattında olduğunu unutmayalım. Bu dönem sınavlarımız dürüstlükle ilgili olabilir hayatımızda. Hani aldatıcı, yalan söylemler içeren eylemlerden lütfen uzak duralım. Yani bu bir kez daha altını çizerim. Ödül ve ceza sistemi hani böyle şipşak etkiye ve tepki anlamında hemen alırsınız, hayatınızda krizlerle yolunuza devam edersiniz. Yalandan, iftiradan, karalama kampanyasından, yanlış haberlerden, gereksiz egodan, kibirden lütfen uzak durun. Sınavlarımızın dürüstlükten yana olduğunun da bu dönem lütfen farkında olalım. Ve ayrıca açıkçası hani Satürn ve Jüpiter toplumsal olarak etik ve ahlaki bu süreç içinde sanki bize diyor ki birlikte hareket edin. Fakat doğrudan, kuraldan şaşmamak gerekir bu süreçte. Satürn'ün bizden istediği nedir? Hayatımızda belli kurallar oluşturacağız. Hayatı kurallarına göre yaşayacağız. Sorumluluk almamız gereken yerlerde elimizi gerekirse taşın altına koymayı bileceğiz arkadaşlarım. Satürn, atalarımıza, aile büyüklerimize sahip çıkacağız ayrıyetten. Jüpiter'in de istediği etik, ahlaki kurallar bizden. Eğer ki biz insani sorumluluklarımızı en doğru şekliyle yerine getiriyorsak, çalmıyorsak, çırpmıyorsak, kimsenin hakkına girmiyorsak bu yeni ayın yenilenme enerjileri altında niye korkalım? Muhakkak ki ilahi sistem, işleyen evrensel yasalar gereği hani hiç ummadığınız şekilde de iyi yönden de bakarsak Önünüzde sihirli kapılar açılabilir. Geleceğe yönelik planlarınızda hoş, sürpriz, sizi mutlu edebilecek, maddi manevi kendinize güvence oluşturabileceğiniz bir döngüyle de karşılaşabiliriz. Dediğim gibi doğum haritalarımızda hani Oğlak nerede oraya bakalım ve inisiyatif almamız gereken konularda hani depresyona, karamsarlığa sürüklenmeden, aceleci kararlar vermeden de masaya yatırmamız gereken planlarımızı son bir kez daha gündemimize alabiliriz arkadaşlarım. Ayrıca Satürn aile büyüklerimizle ilgili sorumluluklar almak zorunda kalabiliriz. Şu Satürn enerjisini korkmayın, çalıştırın arkadaşlarım. İşte Satürn arkadaşlarım, aile büyükleriniz, arayın, hatırlarını sorun, hani gönüllerini hoş edin, bir hayır dualarını alın. Ölmüş atalarınızı lütfen bu süreçte onurlandırın. Çıkın, hayır hasenat yapın. Sokaktaki kediye, köpeğe bir mama dökün bolca. Hayatta olan aile büyüklerinizle helalleşin, kalplerini kırmayın. Satürn'ün enerjisini olumlu yönde bir kere çalıştırmak istiyorsanız da lütfen büyüklerinize kızmayın, kırmayın ve kalplerinden hani böyle ahlarını değil güzelce dualarını almaya odaklanın derim. Bu süreç içinde ayrıca baş ağrılarımız olabilir. Hani keyifsizlik içeren durumlarla da karşılaşabiliriz. Ayrıca hani Venüs estetik dokunuşlar içinde destekli olabiliriz. Fakat Mars'ın retro sürecinde olduğunu unutmuyoruz. Hem de böyle sınırlarını aşmış durumda arkadaşlarım. Güzel, okey, yaptırabilirsiniz ama ben yaptırır mıydım? Yaptırmazdım. Bir kere Mars retrosunun bitmesini beklerim. Kalıcı böyle estetikler için güzel dedik. Merkür retro seyrini başlatacak. Özellikle uyarıyorum, bu süreç içinde burnunuza sihirli dokunuşlar yaptırmayın. Hiç burun estetiği, hani burnunuzu oynatmak için düzgün güzel bir gökyüzü kombinasyonu enerjisi olmayabilir. Mümkün olduğunca çok acil olmayan operasyonlarınızı, daha doğrusu keyfinize kalmış estetik operasyonlarınızı da ben 20 Ocak'tan sonraki tarihe bırakmanızı nacizane olarak sizlere tavsiye ediyorum. Ne dedik? Satürnyen bir yeni ay ama Mars enerjisi de bizler için önemli. Artı üzerine bir Merkür Retrosu ekleniyor arkadaşlarım. Bu süreç içinde lütfen ağzımızdan çıkanlara özellikle dikkat edelim. Haklıyken haksız duruma düşmemek çok daha önemli olacak. Hırslı, tutkulu, kıskanç, manipüle edici davranışlardan da bir an önce arkanıza bakmadan uzaklaşın. Böyle insanlar varsa da işin içinde hani Satürnyen bir yeni ay, kural koyucu olun, aranıza birazcık mesafe oluşturun derim. Hepimiz için güzellikleriyle gelebilecek, sürprizlerini bize sunabilecek güzel bir yeni ay enerjisi olmasını diliyorum. Dediğim tarihlerde lütfen sağduyunuzu kaybetmeyin. Tekrar hatırlatıyorum, 29, 30-31 Aralık ve önümüzde ondan sonraki artı 5 günlük süreç. Ayrıca yeni ay enerjisinde de ayın 26'sı 27'si de dahil, hani ay sınır aşımında çünkü seyrine devam ediyor olacak. Tam da yeni ay fazındayken, yeni ay zamanındayken duygusal inişlere, çıkışlara, hani ekstrem yönde gelişmelere, ekstrem beklenmeyen yönde eski alimlerin dediği gibi de doğa olaylarına tanıklık edebiliriz. Fazlasıyla hani böyle patlamalar, yangınlar, üzücü olaylar da gündemde olabilir. Lütfen biz bireysel olarak tedbirlerimizi alalım. Takdiri, gerisini de Yaradan'a bırakalım diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu, huzurlu bir yeni ay enerjisi olması dileğiyle. Sevgiler, mutlu günler.